Şimdi birazdan patlamaya başlayacak. Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün CF'yi, daha doğrusu bugün değil, CF'yi geçen hafta sattım. Bugün de Tenere 660 aldım. Allah kazasız belasız kullanmayı nasip etsin. Burada orijinal egzozu var. Çünkü üzerinde sürprizimiz komple Akrapovic egzozumuz var. Biraz zincirden yağ attı arkaya. Biraz sulu bir zincir yağı. Ben kendi zincir yağım değil. Sağ olsun aldım, abi sıktı. Motorumuzda orijinal Yamaha elcikleri, orijinal Yamaha çakmak, orijinal Yamaha elcik ısıtma ve gibi koruma demirleri. Adventure'ın üçlü çantası. Orijinal egzozu da orada. Yani motorumuz olabildiğince orijinal ve ABS'li model arkadaşlar. Şu an Michelin lastikler var üzerinde. Ömrünün yarısında diyebiliriz. Zincir de sanırım ömrünün yarısında. Ama önemli değil onlar. Onun dışında böyle bir alet. Aklıma gelenler şu an ilk etapta bu. Hemen alır almaz çekmek istemedim. Bir 100 kilometreden fazla yol yaptım. 130 kilometre. Şimdi çektim. Yolda da biraz daha anlatırım size. Bir sesini dinleteyim. Evet. İşte bu şekilde. Bayağı ağır tabi. Bu da Suzuki gibi. Evet, şimdi biraz teknik konuşalım. Yavaş yavaş gidelim hem. Ceplerimiz kapalı mı? Arkadaşlar biraz eldiven takmadım çünkü şu an gerçekten sıcaklığı size anlatamam. Bir de Kuzey Otoyolu'ndayım. Sakin sakin gidiyorum şu an. Onun dışındaki bütün ekipmanlarım tam. Patırtılar belki duyuyorsunuzdur. Özellikle şimdi birazdan patlamaya başlayacak. Evet. Aa, burada outlet varmış. Bilseydim gelirdim. Bir saattir ben de ön tarafta oturuyorum. Telefonumu falan şarj ettim. Burger varmış ulan. Ah be. Bununla İzmir'de tabii dolaşmak mümkün olmayacak herhalde ama duyuyorsunuz. Ama keyfi inanılmaz ya. Şimdi biraz motordan bahsedeceğim size. Vizörümü kapatayım. Rüzgar sesi gelmesin. <laughs> İçimdeki Apache çıkıyor ortaya. Arkadaşlar motor 5 vites, 50 beygire yakın beygiri var. Öyle aman aman bir gücü yok. 56 mı 58 mi de net torku olması lazım ama keyif çok büyük keyifli. Yani çok rahat. Süspansiyon falan Mercedes gibi. Yani giriyorum çıkıyorum, birkaç çukura girdim çıktım. Yok gibi yani, hani o anlamda çok büyük rahatlık. Onun dışında titreşim olarak seyahat hızında herhangi bir titreşim yok. Yüklenmelerde genel bir titreşim var ama vibrasyon gibi değil. Böyle o hani güç şey, nasıl anlatırım bilmiyorum ama rahatsız eden bir titreşim değil o. Yani şöyle bir sadece bir yüklenme titreşimi var. Onun dışında seyahat hızında herhangi bir titreşim yok. Mesela şu 110-120'lerde gelirken ben hep öyle geldim zaten. 120 seviyelerinde falan hiçbir titreşim yok. 6. vitesi aradım bir an. Evet, 5. viteste. Yani 120 ile giderken 4000 tam 120 ile gideyim bir dakika. 4500 devirde arkadaşlar 120 ile gidiyor. Zaten normal şartlarda bu motor hız için yapılmış olan bir motor değil. Şu devirlerde mesela hiçbir titreşim yok. Bunu özellikle tecrübe ettim. Hani o söylenti var, öyle titreşim var, böyle titreşim var diye yok. Ben mesela yani biliyorsunuz CF motor da tek silindiri. Tabii kıyaslanmaz, kıyas götürmez ama bu da tek silindir. Onun yanında titreşim, ya onda titreşim varsa bunda yok, öyle söyleyeyim yani. Evet arkadaşlar, seyahat hızı 120 demiştim. Tam az önce telefon geldi. Şimdiye kadar yaşadığım tecrübeleri söyleyeyim. Çok rahat. Titreşim bence yok. Yani BMW GS falan ya da ne bileyim böyle aşırı titreşimsiz bir makine kullananlar için belki çok hani titreşim var diyenler belki onlardır. Ben bir titreşim görmedim. DL kadar ağır. Ağır yani. Frenleri ben çok beğendim. Brembo zaten. ABS'li model dediğim gibi benimki. Onun dışında oturuş pozisyonu, koltuk, sele, mesela selesi bana çok rahatsız gözüküyordu. Selesi çok rahat. Yani benim hiç popom ağrımadı yani, öyle söyleyeyim. Onun dışında egzoz da şuradan çıkıyor. Zaten kumanda tuş takımı vesairesi standart Yamaha. Onlar anlatmaya gerek yok. Tarafından çok aşırı bir sıcak veriyor. Benim için şu an yaşadığım en büyük dezavantaj o. Yani şurası nasıl anlatsam bilmiyorum. Ateşin yanında oturur gibi sol bacağı, sol bacak içine. O yüzden sol bacağı şöyle açıyorum. Biraz dışarıyla beraber harmanlamaya çalışıyorum. Ha bugün şöyle bir şey var. İnanılmaz sıcak bir hava var ya. Ben bugün günlerden 20 Temmuz. Saat 15.05. Yani en cafcaflı olduğu zaman sıcağın.
Mola vermiştim az önce. Oturduğum yerde tişörtle sırılsıklam oldum yani, öyle söyleyeyim. Ha, sadece sol taraftan veriyor o sıcağı. Sağ tarafta öyle bir sorun yok. Tek taraflı bir yanma söz konusu. Onun dışında artçı tarafındaki rahatlığı tabii şu an ben öngöremem ama benim oturduğum dediğim gibi selesi çok rahatsız ve sert normalde dışarıdan bakınca gözüküyor.
Oo, geçmiş olsun.
Hiç öyle bir şey yok. Yani Suzuki DL'den falan çok rahat selesi. Süspansiyon da daha rahat. Yani uzun yola rahat rahat gidebilirsiniz arkadaşlar. Böyle yaldır yapmak gitmek istemezseniz böyle sürekli 160, 170. Ha baktım bir 175'e kadar falan çıktım ama motor daha yeni, daha ayarı mayarı hiçbir şeyini bilmiyorum. Hani bir bakımla beraber bakacağım gevşeyen mevşeyen bir yeri olmuş mu? O yüzden çok risk almamak adına daha fazlasını denemedim. Onu da zaten sadece hani bir ne yapıyor diye bir 3-4 saniyelik bir bakayım dedim. Onun dışında sürekli 100-120 gidiyorum. Gayet yeterli. Zaten 100, bakın 110 ile 4000 devir gibi ya. Ben ya otoban dışında 110 zaten seyahat hızı olarak çok iyi. Gaz açınca sollamada vesairede sıkıntı yaşatmıyor. 5 vites olması avantaj mı dezavantaj mı onu daha tecrübe edinecek kadar çok kullanmadım. Ama şu ana kadar bir dezavantajını görmedim. Vites oranları çünkü büyük büyük. Birinci vites kısa, gerisi geniş geniş. Aslında yeterli. Yani şu an benim bir dezavantaj gördüğüm bir durum yok. Görürsem onu ileride söylerim. Tabii daha detaylı, daha videolarını artık bu saatten sonra çekerim. Ya bu egzozla İzmir'de barınabileceğimi düşünmüyorum. Orijinal egzozunu da takmayacağım. Ama DB killer'ları var. Desibel killer'larını takacağım büyük ihtimalle. Çünkü kameradan belli olmuyor ama arkadaşlar katliam yani. Özellikle gazdan yüklendiğiniz ve elinizi gazdan çektiğiniz an bir patırdamaları var. Yani inanılmaz. Hiç beklemezdim mesela ben bundan böyle bir ses çıkacağını. Şok oldum. Yani kamerayla bana aldığım abi atmıştı ama normal bir sesi var demiştim. Sorun olmaz demiştim. Yani canlıyı duyunca çok ayrı. Her ihtimale karşı orijinal egzozu da aldım zaten abiden. Yani ne olur ne olmaz bulunsun. Ama bildiğim kadarıyla zaten şu an üzerindeki akrepler yurt dışında 1400 dolar. Bir o kadar da içeri soktuğunda vergisi var. Yani düz 3000 dolar desek, hadi 30'la çarpma, ölüsü şu an 75 bin lirası var. Hadi daha da indireyim sizin adınıza, 60 bin lira olsun. Yani 60 bin liralık bir egzoz var üzerinde. En az o da. Üçlü çok güzel, çok kaliteli, iç çantalı, taşıyıcılı Çantaları var. Sökmesi takması da kolay. Herhangi bir vida civatayla uğraşmıyorsunuz. Dediğim gibi şu elcik ısıtmalar bile 7000 lira. Baktım Yamaha'da. Direkt sokete giriyor bu. Bunun fiyatını bilmiyorum. Bu da Yamaha'nın orijinal. Givi'nin korumaları falan var zaten. Önde cam var. Yani ben çok beğendim. İnşallah Allah içimize sindirir. Allah isteyen herkesin sahip olmasını sağlar. Ben yani mutluyum şu an. Bilmiyorum, bakalım. Belki de bu mutluluğumun büyük bir nedeni şu egzoz. Belki onu susturunca belki gidecek. Bilmiyorum ama şu an mutluyum. Öyle ben çok kuvvetli bir motor da istemiyorum zaten arkadaşlar. Gerek yok. Ya benim için gerek yok. Ben zamanında her şeyi fazlasıyla bu konuda yaptım. Kaza da yaptım. O yüzden hızla yani çok işim yok. Beni uzun yolda götürsün getirsin. Keyif alayım kullanırken. Özellikle hafif bozuk yollarda keyif de alayım artık. Çünkü süspansiyon gerçekten çok rahat. Yani DL'den sonra bile Mercedes'e binmiş gibiyim. CF ile hiç kıyaslamıyorum bile onu zaten. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Ara ara yol görüntüleriyle sizi taşlandırırım. Şimdilik hoşça kal. Evet dostlar, Osman Gazi Köprüsü'nü bir de benim gözümden görün istedim. Tenere ile Osman Gazi Köprüsü keyfi. Tepelerden tepelerden çok keyifli. Yükseklerden şöyle göstereyim. Sıcağın anlı göbeğinde saatlerimiz 13.30'u gösteriyor. Vallahi çok sıcak ama burası güzel. Biraz egzoz. Biraz gemicik. Çok güzel. Geminin çıkarttığı suyun üzerindeki dalga köpürtmesi. Anlayamazsınız.
Güzel ama pahalı. Şimdi buradan İzmir'e bakalım bir motosiklet kaç paraya mal oluyor artık. Bu arada ben tabii ta şeyden çıktım. Sakarya'dan. Evet arkadaşlar, 150 kilometre falan yaptım. Şimdi diğer gözlemlerime geliyorum. DL 650 galiba işte, bak onlarla gidemeyiz. 660 cc'yiz ama değil. Diğer gözlemlerime geliyorum arkadaşlar. Şimdi söylüyorum. 30'dan sonra bahsedilen vibrasyon başlıyor. Yani ellerde, ayaklarda olmak üzere başlıyor. 140'larda falan ayyuka çıkıyor. Onun dışında şu an hesaplarıma göre benzin 35 lira. 35 lirayken benzin ortalama 120-130'la gittiğimde kilometrede 2 lira yaktı. Bu da ne yapar? 5,5-5,8 gibi bir şey yakıyor. 120-130. Yanlarda çanta var ve dolu. Arkamdaki çanta da dolu. Az mı? Değil. Suzuki ile bu hızlarda 4 litre 4.2 4.3 yakabiliyorsun. DL 650 ile. Bu durumlar var. Bunları eksi olarak sayabiliriz. Ama en beni şu an rahatsız eden şu sol bacağımın buradan alev topuyla yanması. Yani nasıl bu kadar oradan sıcak hava geliyor anlamadım gitti. Yani inanılmaz bir sıcak hava geliyor. İşte DL'nin en büyük avantajından bir tanesi de hem su hem yağ soğutmalı olması. Sol taraftan baldırıma kadar, yani komple bacağımın iç tarafı ne kadar açsam da yanıyor. Yol da bitmedi ya. Bugün hava da zaten çok sıcak. Gidiyorsun gidiyorsun. İşte otoban gibi yerlerde biraz şey arıyorsun. Bu bir gerçek. Şöyle diyorsun 160'a sabitlesem de 160'la böyle şöyle gitsem. Ama bu onun motoru değil ne yazık ki. Bunu sabitleyebileceğin en sağlıklı sürat, daha üstüne de saplarsın ama hem yakıt çok artar hem de ne olur? Titreşim. Evet, yakıt almamız lazım. Bir anda bayağı azaldı. İlk başta azar azar gidiyordu. Son 3 tık çok hızlı gitti. Yani az yakmıyor dostlar. Bunu az yaktırmak istiyorsanız 100 falan gideceksiniz. Enteresan bir çalışma sistemi karakteristiği yapmışlar. Çok fazla devir zaten çevirmiyor. Çok fazla devir çevirmediği gibi 5000 devirden sonra titreme başlıyor ve bağırma başlıyor. 3000 devirin aşağısına da inerseniz silkeleme başlıyor. Şu 3 ile 5 arasında kullanacaksın motoru. Ben size söyleyeyim. Biraz yavaşladım. En yakın benzinliği bekliyorum. Otobanlarda kalıp rezil olmayalım. Neden atmadın derseniz işte 3 diş vardı. En son benzinliği geçerken, en son benzinliği geçtikten sonra 3 dişin ikisi gitti. Ben de anlamadım. Hızlı söndü yani. Epeydir petrol ofisi yok.
Şuralarda bir yerlerde bir petrol ofisi olması lazım ya artık. Şimdilik bu şekilde dostlar. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, bugün tam tamına 500 kilometre yol yaptım. Ara deneyimlerimi söylemiştim zaten. Şu an benim ihtiyaçlarımı karşılıyor. Dediğim gibi hava çok sıcaktı ve en çok sol bacağımın içine gelen sıcaklık beni rahatsız etti. Onun dışında 130-135'e kadar falan öyle çok bir türbülans yok. Yani çok öyle bir titreşim vesaire yok. Süspansiyonu çok rahat. Süspansiyon dediğim gibi bayağı rahat. Frenleri bayağı güzel. Sesi zaten çok güzel ama uzun yolda beni rahatsız etti. Böyle şehir içinde vesaire çok iyi. Yani ya da böyle hızlanma evresinde falan. Ama bu kadar gürültünün ben bana geleceğini düşünmezdim. Gürültü bana çok fazla yansıdı. Yani uzun yolda çok rahatsız edici. Kesinlikle DB2'lerini takmam gerekir uzun yolda. Yani ben kendim rahatsız oldum kendi sesimden. Çünkü yüke bindiği an motor ufacık bir yokuş falan bile çıksan, şu an mesela yükte değil hiç. Yokuş aşağı gidiyorum. Hemen şu ses ve bu sesle yolculuk yapıyorsunuz. Bayağı rahatsız ediyor. Normalde de şu şekilde. Sesi ne kadar geliyor bilmiyorum ama normal seyahat sesi de bu. O yüzden ben sesten bayağı rahatsız oldum. Normalde çok güzel, çok tatlı bir sesi var. Ama dediğim gibi uzun yolculukta efektif değil. Yönlendirmesi tabii ki daha zor. Yani yatırıp kaldırması çok öyle çevik bir motor değil. Onu söyleyeyim. Suzuki DL650'nin mesela yarısı kadar çevik. Yani şu an maksimum kuvveti uyguluyorum yatırabilmek adına. Çevik değil. Onu söyleyeyim. Öyle virajdan viraja atayım kendimi falan filan. Ona uygun bir motor değil zaten. Bilmiyorum, bakalım, ben şu an sevdim, hoşuma gitti. İleride ne olur bilemem. Tabii bu ön inceleme, detaylı videolar çekeceğim. Tecrübelerim arttıkça da vesaire size detaylı şeyler de çekeceğim bununla alakalı. Zaten artık bununla yolculuk yapacağım büyük ihtimalle. Yani bunu kullanacağım. Yan çantaları da bunun kolay sökülüyor çünkü. Baya kolay sökülüyor. Suzuki gibi değil. O yüzden bununla daha çok yolculuk yaparım. Ama ilk önce şu egzoz DB killer'larını takmam lazım.
Ha, yakıtı şu anki kurla yani 35 lira. 35 lirayla 100-130 arası sabit, uzun yolda 2 lira yakıyor kilometrede. En son 300 liralık benzin aldım. Tek diş kalmıştı. Şu an 140 kilometre yaptım. Bu son iki diş zaten çok çabuk gidiyor. Muhtemelen tam 150 kilometre olunca o diş de sönecek. Hatta 1-2 gaz versem söner zaten. Yani bu da 35 lirayken tam 100 kilometrede 2 lira yakıyor demek arkadaşlar. De 200 lira kilometrede 2 lira yakıyor demek istedim. Gerçekten başım ağrıdı artık sesten. İnanılmaz bir, yani bu egzoz bana bu kadar rahatsızlık veriyorsa arkama ne yapıyordur? Tahmin bile edemiyorum. 500 kilometre geldim. Yoruldum mu? Evet. Yoruldum. Yorulmadım diyemeyeceğim. Yoruldum. Çünkü yol çok müsait. Çok daha hızlı gitmek istedim. Ama tabii buna hem motosikletim hem de egzozum zaten izin vermedi. Egzoz izin verse de zaten sürekli 150-160 gidebileceğiniz bir motor değil bu. Yani o zaman zaten harbiden 10 litre de yakarsınız. Kollarınız da titreşimden uyuşur. Ama normalde bir şehirler arası yolda yolculuk yapsam bu motorla hiç canım sıkılmaz. Otobanda canım sıkıldı, evet. Ama bu otoban da otoban değil yani. Git git bitmiyor. 550 kilometre otoban geldim yani bugün. O yüzden canım çok sıkıldı. Evet, hayatımın bu evresinde arkadaşlar 660 Tenere var. 6 ay sonra, 3 ay sonra, 1 yıl sonra ne olur bilemem. Tabii bir bakım da yapacağım. Filtre falan değiştireceğim. Bu biraz yani çok da etkilemez ama yakıtı falan biraz buji filtre onlara bakacağım. Ne durumda? Yağını değiştireceğim. Bunlar da etken ister istemez. Bu videoluk böyle olsun arkadaşlar. Sonraki videolarda zaten dediğim gibi daha detaylı anlatacağım. Kendimle daha detaylı inceleyeceğim her şeyini. Arka takoz, arka teker kaplinin takozu değişecek. O var şu an ilk masraf olarak. Onun dışında normal bakım yapılacak. Bakalım sonra ne çıkacak.